Arkadaşlar Rafadan Tayfa'nın galasına geldik. Mete Kaan.
Işıklara bakın.
Görüyor musunuz? Çok güzel. Rafadan Tayfa Kapadokya. Evet.
Şuna ışıklar.
Evet bakın.
Çok az.
Hayri. Kamil. Akın vardı gitti.
Anne.
Mert. Ah Hayri çıktı burada. Çok güzel değil mi çocuklar?
Anne. Bir şey daha soracağım.
Söyle oğlum.
Hayrimatör'e gitmiştik ya.
Evet Hayrimatör'e gitmiştik.
İşte ona benzer bir şey burada.
Onun aynısı değil mi? Buraya gelin buradan izleyin diyordu.
Evet.
Bize yol gösteriyordu. Hadi içeri girelim bakalım arkadaşlar. Filmi izleyeceğiz şimdi. Arkadaşlar içeriye girdik. Mete Kaan gel bakalım. Burada bazı arkadaşlarımızın yaptığı resimler var. Bakın burada pamuk şeker ve mısır dağıtıyorlar. İleride maskotlar var. Gelin çocuklar. Aa, burada küçük hediyeler veriyorlar. Çok güzel. Kaan abinin elini tut, kaybolma. Burası çok kalabalık şu an. Evet maskotlar orada arkadaşlar bakın.
Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Anka kuşu misali küllerinden doğarız. Anka kuşu misali küllerimizden doğarız.
Arkadaşlar görüyorsunuz çok aşırı bir kalabalık var. Herkes Rafadan Tayfa Kapadokya'yı izlemeye gelmiş görüyorsunuz. Ve biz de arkadaşımızı bulduk. Ege arkadaşımızla birlikte Rafadan Tayfa Kapadokya'yı izleyeceğiz. Mete heyecanlı mısın? Kaan sen? Ege sen heyecanlı mısın? Hepimiz merakla filmi bekliyoruz.
Arkadaşlar beğendiniz mi filmimizi? Duyamadım, beğendiniz mi filmimizi? O zaman şarkımıza hep birlikte tempo tutuyoruz. Saygıdeğer misafirlerimiz, çok kıymetli arkadaşlar. TRT Ortak Yapımı Rafadan Tayfa Kapadokya'ya bu akşam geldiğiniz için hepinize tek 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 teşekkürü bir borç biliyoruz. Sevgili misafirlerimiz, kıymetli konuklarımız, katılımınız için sizlere teşekkür ederken Rafadan Tayfa'nın şarkısını bir kez daha yüksek sesle dinliyoruz ve şarkıya katılımınızı bekliyoruz.